Bismillahirrahmanirrahim. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim. Ellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etubu ileyh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Subhanallahi velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Subhanallahi ve bihamdihi adede halkihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatih. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak ellezî enqala zahrak ve rafa'na leke zikrak fe inne ma'al usri yusran inne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin.
Esirgiyen ve bağışlayan, her şeye kadir olan, her şeyi yoktan var eden ve bizleri sonsuz nimetleriyle donatan Yüce Rabbimize hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen insanların en şereflisi, evvel ve ahirlerin seyyidi olan sevgili Peygamber Efendimiz Habibi Kibriya aleyhisselamın üzerine salatu selamlar olsun. Alisine, ashabına ve bütün müminlerin üzerine salatu selamlar olsun. Ey Rabbimiz! Rahmet, feyiz ve bereketin bol bol aktığı bu Ramazan ayında ellerimizi açtık, sana niyaz ediyoruz. Allah'ım niyazlarımızı, ibadetlerimizi, dualarımızı, kıldığımız namazlarımızı, tuttuğumuz oruçlarımızı ve okuduğumuz Kur'an-ı Kerimleri yüce dergahında kabul eyle. Ey Rabbimiz! Bu Ramazan ayı hürmetine, tuttuğumuz oruçlarımız hürmetine, bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızdan, bütün kusurlarımızdan dolayı pişmanız. Günahlarımızı, kusurlarımızı bağışla. Tevvab ismi şerifin hürmetine, Rahman ve Rahim ismi şeriflerin hürmetine, Rauf ismi şerifin hürmetine, Gaffar ismi şerifin hürmetine bizi bağışla Allah'ım. Bizi günahından tertemiz olan salih zümre arasına ilhak eyle. Ey Rabbimiz! Şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü hayırlı isteklerini ihsan eyle. Evlerine huzur ve bereket ihsan eyle. Bütün sıkıntılardan, kazalardan, belalardan, musibetlerden muhafaza eyle Allah'ım.
Ey Rabbimiz! Kazancımızı hayırlı eyle, bol bereketli eyle. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Senin rızan için infakta bulunan müminlerden eyle bizleri Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bizi isyana düşmekten, nisyana düşmekten ve kötü işlere düşmekten muhafaza eyle. Allah'ım, bugünün hayrını ve bereketini, yarının ve sonraki günlerin hayrını, bereketini senden istiyoruz. Bize ihsan eyle. Bugünün şerlerinden, yarının şerlerinden ve bütün günlerin şerlerinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Kur'an-ı Kerim'deki şu dua ile sana niyaz ediyoruz. Ey Rabbimiz! Bizi sana teslim olanlardan eyle. Soyumuzdan da sana teslim olacak bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster. Tevbemizi kabul et. Şüphesiz tevbeleri kabul eden, merhameti bol olan yalnız sensin. Rabbimiz, bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize tarafından bir rahmet bağışla. Hiç kuşku yok, lütfu en bol olan yalnız sensin. Ey Rabbim! Ben senden hakkında bilgi sahibi olmadığım bir şeyi istemekten yine sana sığınırım. Ey Rabbim! Beni bağışlamaz ve esirgemezsen kaybedenlerden olurum. Ey Rabbim! Girilecek yere doğrulukla girmemi, çıkılacak yerden de doğrulukla çıkmamı sağla. Bana tarafından yardımcı bir güç ver. Allah'ım, Kur'an-ı Kerim'deki bu dualarla sana niyaz ediyoruz. Bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah-ı izzetinde kabul eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Her daim senin rızanı gözeten, her işimizde senin rızanı öne alan kullarından eyle bizleri. Kur'an-ı Kerim'de müttakiler zümresine bizi ilhak eyle. Sadece senin rızan için ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz Allah'ım. Bizim dualarımız, niyazlarımız ancak ve ancak sanadır. Biz sadece sana muhtacız. Allah'ım, rahmetini ve merhametini bizden esirgeme. Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp ve hayatımıza tatbik eden kullarından eyle bizleri.
Ey Rabbimiz! Bu dünyada bizlere hayırlı, sağlıklı, güzel bir ömür ihsan eyle. Ahirette de her türlü sıkıntılardan bizleri beri eyle. Hesabını kolay gören, kitabını sağdan alan, Sırat köprüsünden kolay geçen, cennetle cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Ey Rabbimiz! Bizi cehennem azabından, o yakıcı ateşinden hepimizi ve cümle ümmet Muhammed'i muhafaza eyle Allah'ım. Rabbimiz, yerden gelebilecek afetlerden, gökten gelebilecek afetlerden, gördüğümüz ve görmediğimiz bütün şerlerden hepimizi muhafaza eyle. Allah'ım, bize her daim hayırlı olanı ver. Kalbimizde olanı hakkımızda hayırlı eyle. Şerli olan her şeyden sana sığınıyoruz. Allah'ım, bizi kin, nefret, kibir ve gıybetten, isyana düşmekten, büyük günahlara, küçük günahlara düşmekten bizi muhafaza eyle Allah'ım. Allah'ım, günahından tövbe eden ve tövbesine sadık olan müminlerden eyle bizleri. Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uyan, Kur'an-ı Kerim'i her daim kendine rehber alan müminlerden eyle bizleri. Bizleri her türlü fenalık ve azgınlıktan, fuhşiyattan, çirkin işlerden muhafaza eyle. İzzet ve şerefimizi daim eyle. Bizi hidayetten ayırma, kalbimizi doğruluktan ayırma Allah'ım. Bizi her daim sırat-ı müstakim üzere yaşayan kullarından eyle bizleri. Bu dünyada hayırlı güzel bir ömür ihsan eyle, sağlıklı bir ömür ihsan eyle, sağlığımızı daim eyle, hastalıklarımıza şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz, sevgili Peygamber Efendimizin şu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Ey Allah'ım, sen benim Rabbimsin, senden başka ilah yoktur. Beni sen yarattın ve ben senin kulunum ve ben iman ve ubudiyetimde, kulluğumda gücüm yettiği kadar senin ahdü misakın üzereyim. Ya Rabbi, yaptıklarımın şerrinden sana sığınırım. Senin bana ihsan ettiğin nimetleri ikrar ve itiraf ederim. Kendi kusur ve günahlarımı da ikrar ve itiraf ederim. Ya Rabbi, sen beni af ve mağfiret eyle. Zira senden başkası günahları af ve mağfiret edemez. Allah'ım, Peygamberimizin bu duasıyla sana niyaz ediyoruz. Oruçlu olarak sana yaptığımız bu niyazımızı kabul eyle. İbadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım.
Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Amin velhamdülillahi rabbil alemin. Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. La ilahe illallahul hakemul adlul metin. Rabbuna ve Rabbu abainel evvelin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve hayyun la yemut ebeden biyedihil hayr ve ileyhil masir ve huve ala kulli şeyin kadir ve bihi nesta'in ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahu şükran li ni'metih. La ilahe illallahu ikraran bi rububiyyetih ve subhanallahi tenzihen li'azametih. Es'eluke Allahümme bihakkı ismikel mektubi ala cenahi Cibril aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikel mektubi ala cenahi Mikail aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikel mektubi ala cebheti İsrafil aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikel mektubi ala keffi Azrail aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikellezî semmeyte bihi münkeran ve nekiran aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikel esrar ve esrari ibadike aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikellezî temme bihil İslamu aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikellezî telekkahu Ademu lemma hebata minel cenneti fenadâke felebbeyte duâehu aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismike nâdâke bihi şi'tu aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikellezî kavveyte bihi hameletel arşi aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismikel mektubi fi't-Tevrati vel İncili ve'z-Zeburi vel Furkani aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismike ila munteha rahmetike ala ibadike aleyke ya Rabbi ve bihakkı temami kelamike aleyke ya Rabbi ve bihakkı ismike ellezî nâdâke bihi İbrahim fecealten nâra aleyhi berden ve selamen aleyke ya Rabbi
Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi İsmailu fenecceytehu minezzebhi aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi İshâku feqadayte hâcetehu aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi Hûdun aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi Ya'kubu feradette aleyhi basarahu ve veledehu Yusuf aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke Dâvudu fec'altehu halifeten fil ardı ve elente lehu'l hadîde fî yedihi aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi Süleymanu fe'a'taytehu'l mulke fil ardı aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi Eyyûbu fenecceytehu minel gammillezî kâne fîhî aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi İsâ ibne Meryem feahyeytehu lehu'l mevtâ aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi Musa lemmâ khâtabeke ale't-tûri aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi Âsiyetu imra'ete Firavune ferezakteha el-cennete aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi benû İsraîle lemmâ câvezul bahra aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihil hidru lemmâ meşâ alel mâi aleyke ya Rabbi. Ve bihakkı ismikellezî nâdâke bihi Muhammedun sallallahu aleyhi ve selleme yevmel gâri fenecceytehu aleyke ya Rabbi. İnneke entel kerimul kebir. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illallahul celilul cebbar. La ilahe illallahul vahidul kahhar. La ilahe illallahul muttali'us settar. La ilahe illallahu halikul leyli ve'n nehar. La ilahe illallahu vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu abidun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu hamidun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. İlahen vahiden ve nahnu lehu şakirun. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Muhammedur Resulullah. Ya Hayyu ya Kayyum. Ve salavatullahi ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.
Allahümme gfirli. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, birahmetike ya Erhamer Rahimin.